Arkadaşlar, bugünkü dersimiz Bayesian ağında inanç hesabını yapmak, yine bu Bayesian ağını kullanarak gruplamaları gerçekleştirmek ve bunları örnek üzerinden gerçekleştirmek. Bu amaçla ilk olarak inanç hesabını nasıl gerçekleştireceğiz? Ona beraber bir bakalım arkadaşlar. Şimdi ilk olarak iki durumlu bir hesaba beraber bakalım. Tabii daha önce bunu sınıfta biraz bahsetmiştik ama biraz daha detaylı elimizde de bir kaynak olarak olsun diye ne yapalım arkadaşlar, bunu bir daha üzerinden konuşmuş olalım. Şimdi iki durumlu y x'e bağlı bir ağ için biz x'in olasılığını arıyoruz. Şu ana kadar hep ileriye dönük, yani geçmişten ileriye dönük. Geçmişte bu ki buna da hatırlarsa prediktif, yani tahmin deniliyordu. Şu anda bizim yaptığımız diagnostik sonuca bakarak başlangıcı tahmin etme gibi bir durumumuz var. Buradaki iki düğümlü bir durum, y x'e bağlı ama biz x'in olasılığını hesaplamaya çalışacağız ki burada da hani daha önce sınıfta da söylemiştik. Mesela yani kişi hastalandığı zaman doktora gider, doktor sonucu görür ama hastalığı tahmin etmeye çalışır. Yani başlangıç x'i tahmin etmeye çalışır. Bu tip durumlarda Bayesian ağının kullandığı kullanım şekli. Örnek olarak arkadaşlar kişinin nerede olma olasılığı demiş %5 kişinin nerede olma durumu. Ondan sonra bu nerede bağlı olarak diyor ki kişi nerede ise yüksek ateşin olması %90. Yine kişi nerede değilken yüksek ateş olması da %2, %20'ymiş. Bu durumda diyor kişinin nerede olma olasılığı nedir? Tekrar kişinin kesin nerede olma durumu bu. Kişi yani sonucu yüksek ateşi gördük veya görmedik. Bu durumda kişinin nerede olma durumu nedir? Bunu bizden istiyor. Bu amaçla arkadaşlar şu hesaba bakarsanız bakın. Kişinin nerede olma durumu, yani inanç dediğimiz hesap bu şekilde. X'in y'ye bağlı. Normalde y x'e bağlı, x'in y'ye bağlı olma olasılığı. Doğru, şu şartlı olasılıkta y'nin olasılığı gelecektir payda kısmına. Pay kısmındaki ifade dikkat ederseniz bu sefer y'nin x'e bağlı olma durumu, x'in olasılığı gelmiş. Bu da hatırlarsa arkadaşlar x ve y'nin kesişimi doğal olarak şu ikisinin çarpımına veya şu ifade ile şunun çarpımına eşitti. Biz ne yaptık? Oradan bu ifade elde ediliyor. Bunu da biraz ayrıştırınca alfa çarpı px çarpı lambda x. Alfa dediğim 1 bölü y ki burada göstermiş. Px dediğim x'in olasılığı. Şu lambda x dediğimizde likelihood deniliyor buna arkadaşlar. Y'nin x'e bağlı olma olasılığı. Şimdi onları getirip bir buradaki değerler bize verilmiş. Getirip yerine yazdığımız zaman Kişinin nerede olma durumu 0.045 alfa, nerede olmama durumu ise 0.19 alfa olarak çıkıyor. Şu değerlere göre. Bunları da alıp doğru kişinin nerede olması veya olmaması toplamı 1 edecektir. Şu ifade, çünkü burası nerede olma durumu, şurası nerede olmama yani 0.045 alfa nerede olma durumu, 0.19 nerede olmama, 0.19 alfa nerede olmama durumu. Bu ikisinde kişi ya nerededir ya da değildir. Bu mantıktan yola çıkarak bu ikisi de değer toplamında sonuç 1 olacaktır. Bu iki değer topladık. 1. Bu değerleri de getirip yerine yazdığınız zaman buradan alfa eşittir 1 bölü 0.19 artı 0.45 0.045 olarak çıkıyor. Burada hangisi bize lazımdı? Kişinin nerede olma durumu mu lazım, nerede olmama durumu mu lazım? Hangisi lazımsa arkadaşlar getirip yerine yazdığınız zaman şu sonuçlar çıkıyor. Bunu 3 adımlı bir duruma çıkarttığımızda kişinin hani nezle olması, yüksek ateşin olması, bir de bunun bir cihazla test edilmesi, cihazın da onay vermesi ki burada olduğu gibi. Bakın Z dedi son nokta. Yani kişi nerede yüksek ateş var, termometrede bu yüksek ateşinin, yani ateş ölçerinde yüksek ateşin varlığını tescil etmesi. Bu durumda termometreden yüksek ateşini gördüğümüz anda kişinin nerede olması, aradaki yüksek ateşin olma durumu ne yapıyor arkadaşlar? Dikkat ederseniz hiç hesaba sanki katılmamış ki bundan dolayı da bu aradaki ara parametrenin değerin bütün farklı değerler için toplama yapılması gerekir ki buradaki bağıntı da onu söylüyor zaten. X'in Z'ye bağlı olma olasılığı, onu ya da daha sonra Z'nin Y'ye, Y'nin X'e bağlı olma olasılığını yazıyor ve hesabı bunun üzerinde yapıyor. Bunu bir önceki örneği biraz daha geliştirerek kişinin yüksek ateşi var veya yok. Ona bağlı diyor ki kişinin yüksek ateşi varken termometrenin de bunu evet var demesi %95. Kişi yüksek ateşi olmadığı halde termometre evet bu yüksek ateş var da demesi %15, yani bir hata oranı var. Böyle bir cihazla yine kişinin nerede olma olasılığı veya olmama olasılığının hesabını yapacağım. İlk önce likelihood dediğimiz değeri, kişinin nerede olması. Doğal olarak bu hani 3 parametremiz olduğu için termometre true, yüksek ateş var, yüksek ateş var, kişi nezle. Artı termometre yine true olacak ama yüksek ateş olmayabilir. Dedik ya bu ara değer için toplama yapacağım. Yüksek ateşi yokken kişinin nezle olmuş olması. Bu değerleri getir. Dikkat edin bakın yüksek ateşin hem true değeri hem de false değeri için değerleri yazdık. Toplam yaptı 0.87. Onu da getirip şu inanç hesabında yerine yazdığınız zaman Şunu da arkadaşlar veya şuradaki ifadede olduğu gibi alfa px lambda x şekli olan ifadede yerine yazdığınız zaman arkadaşlar 0.0435 alfa olarak karşımıza çıkıyor. Aynı şekilde kişinin nezle olmama durumu ama yüksek ateşi var. Termometre yüksek ateş gösteriyor, yüksek ateşi var. Çarpı yüksek ateş kişi nezle değil. Artı yine yüksek ateşin true ve false iki değeri için toplamı yapacağız. Kişi yüksek ateşi var. Termometre yüksek ateş gösteriyor. Yüksek ateş yok. Yüksek ateş yok ki kişi nezle değil. Onu da yerden 0.31 çıkıyor. Bunu da getirip inanç hesabında yerine yazdığım zaman 0.2945 alfa olarak karşımıza çıkıyor. Şu iki ifadeyi beraber topladığınız anda alfa işte 1 bölü 0.0435 artı 0.2945 olarak karşımıza çıkıyor. Bunu da getirip inanç hesabında yerine yazdığınız zaman kişinin nezle olma olasılığı mı bize lazım? Yüzde yaklaşık 13 yani nezle olmama olasılığı o da %87 olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. İnanç hesabı dedik veya diagnostik hesap diyebileceğimiz, yani çünkü genellikle doktorların karşılaştığı problem bu. Hani kişi gider, kişi hastadır. Kişi veya belirtiler vardır. Bu belirtiler hani yüksek ateş sadece nezlede karşımıza çıkmıyor. Başka rahatsızlıklarda da karşımıza çıkıyor. Yüksek ateş var ama bu kişi nezleden dolayı bunun yüksek ateşi var. Örneğin kişi uzun süre su içmezse de ateşi yükselebiliyor. Yani böyle bir susuzluktan dolayı mı ateşi çıkmış? Başa geriye doğru sebebi bulması gerekiyor. Sebep bulma olayına da biliyorsunuz işte diagnostik deniyordu. Bayesian ağların bu diagnostik işlemlere kullanım şekliydi bu. Bir de Bayesian ağı arkadaşlar kümelemede de kullanılabiliyor. Buradaki çok basit <clears throat> bir kısmını bu ders kapsamında size anlatacağım. Detaylısı ileride size lazım olursa araştırır görürsünüz. İlk olarak şu şekilde vermiş bir Bayesian ağında ilk önce okları kaldırıyoruz arkadaşlar. Okları normal ayrıt haline getiriyoruz. Normal ayrıt haline getirdikten sonra ortak çocuğa sahip olan ataları birleştiriyoruz. Yani ne demek istedik? Şöyle şu ikinci çizgiye bakarsanız görünüyor. E ve F bir tane ortak çocukları var H gibi. O ikisini birleştirdik. F ve G de bir tane ortak çocukları var. I gibi. Ne yaptık? Onu da birleştirdik. Ve bu elde ettiğimiz çizgiye arkadaşlar domain çizgisi veya domain graph deniliyor.
Daha sonra <clears throat> bu çizgiyi üçgen çizgi haline getireceğiz. Yani bütün üçlü düğümler, bütün demeyelim de aslında birbirine bitişik yakın olan <clears throat> düğümleri birer üç düğümlü hizip, klik haline getirmek aslında. İlk olarak dikkat ederseniz şimdi şu yapıda ne yapmam lazım? Bakın BFD birleştirmesi ne yapılabilir? Yapılabilir. Şurada BC, CD yapılabiliyor. Bunu BC, CD şeklinde yaptığım zaman bakın BC, CD. C'yi biraz aşağı kaydırdığınız anda artık BC yani C her ikisi için ortak bir çocuk durumuna gidiyor. O zaman BD'yi de birleştiriyorsunuz. Sonra BF birleşip üçgen oluşturuyor. DFG üçgen oluşturuyor. <clears throat> Zaten bunlar yaptı otomatik BCF de yapılmış oluyor. DCF de yapılmış oluyor. Bu graftan yola çıkarak bu sefer arkadaşlar tam bağlı alt grafları bulmaya çalışıyorum. Tam bağlı alt graf ilk olarak A, B, C, D. Evet, bir tane var. Onu root olarak aldım. Sonra B, C, D. İkinci durumda. Sonra B, F, D, C veya B, C, D, F şekli olan dörtlü bir tam bağlı graf var burada. Şimdi B ve D'yi ayrı ayrı olarak aldık şu kenarlarda şimdilik. Daha sonra o birleşiyor aslında. Şimdilik yani onu almış olduk. Sonra BF var burada. Dikkat ederse o da burada. BF'yi ne yaptı? Buradan ayrı bir şekilde aldı. Çünkü şuradan bir geçiş var. Çünkü şurada bir ortaklık söz konusu. Sadece bu tarafa ait değil, burası da var. Sonra DFG o da var. Şu ikili de var. DF. Devam ediyor arkada EFG. EFH pardon burası. EFG diyorum. EFH. Yine EH var. Bu şey, pardon EF iki şey kök düğüm için. Ve F'den F'yi ortak aldı. Çünkü F şu grupta bakarsan hepsinde ortak. Yani bu tarafa da dahil, bu tarafa da dahil. Ondan sonra şöyle bir yapı karşımıza çıkıyor. Bu yapıda arkadaşlar bakın şu B'yi kaldırdı. Şunu da kaldırdı. Şu orta kısmını da kaldırdı. Ya aslında şu teklileri kaldırdığınız anda geriye kalan ne? Bakın şu tekleri kaldırdık. Geriye kalan en fazla bizim burada zaten dörtlü Tam bağlı alt grafımız vardı. A, B, C, D vardı. B, C, D, F vardı. Geriye B, C, D üçgenimiz var. Bakın buradaki tam bağlı grafları söyledik. Şuraya geldiğimiz zaman buradaki tam bağlı grafları söyledik. Şurada E, F var özellikle şey olarak söylenen. Şurada. F çünkü hem bu tarafa dahil hem bu tarafa. Her iki tarafı da etkileyen bir düğüm. Her iki tarafı etkilediği için doğal olarak ne yapıyor? Her iki grup içinde almam gerekiyor. Şu şekilde olduğu gibi işte E, F, F, G gibi. Bu tarafta da ki işte B, F, D, F. Yani B, F, D, F çünkü F ortak. Ve sonra tekleri kaldığında şu yapı karşımıza çıkıyor. Bu yapıya da dikkat ederse artık S'te kimlerin ortak olabileceği görünüyor. Junction tree deniliyor buna. Şu yapıya. Junction tree deniyor. Ve burada hangi kümeleri yapabileceğimiz görünüyor. A, B, C, D kümesi yapabilirsin. B, C, D kümesi yapabilir. B, C, D, F yapabilir. B, F veya D, F. D, F, G kümesi, B, F kümesi, E, F ve E, F, H kümesi veya F, G, I kümesi yapabilirsin. Yani şöyle baktığım zaman aslında şu üçgensel yapıya getirdikten sonra artık şey görünüyor aslında. Hangi ikili, üçlü, dörtlü gruplar yaparız ki dörtlünün dışında zaten yok. Beşli olup da tam bağlı graf bu çizgide söz konusu değil. Arkadaşlar bu dersteki bu dönem anlatacaklarımız konuları bu kadar. Sınavda başarılar dileriz arkadaşlar.